Petrol fiyatlarının artacağını düşünürsek burada hangi hisseleri takip etmeliyiz uzun vadede? Hocamızın bilgilerine ihtiyacımız var diyor. Buradaki hoca sen oluyorsun sanırım.
Estağfurullah, niye sen de hocasın, olur mu öyle şey? Şimdi hala bir yerden bir şey arıyorum onun için. Şimdi arkadaşlar işin biraz daha makro tarafına bakalım. O da şu. Bu petrol hikayesi biraz sıkıntılı bir hal aldı. Yani yanlış hatırlamıyorsam Haziran sonunda 72 dolar falandı. İşte 100 dolarlara kadar geldi neredeyse. Bu ara bir miktar şey var. Ne derler ona? Gerileme var. Sorun işte OPEC konusu. Günlük 3 milyon varil galiba 3.6 milyon varillik bir arz eksikliği haberleriyle fiyat yukarı doğru gitti. Bizim açımızdan buradaki esas sorun bize enflasyon üzerinde yaratabileceği baskı.
Hı hı.
Şimdi çok mutlu olarak izliyor olabilirsiniz. Yarın galiba 2 lira 10 kuruş benzin fiyatında bir indirim var. Vallahi indirim, şaşırmayın bu arada. Ama diğer taraftan ana trendin dünyada da yukarı olduğunu söylemek lazım. Hatta bizim açımızdan bir enteresan durum daha var. O da dolar TL ve euro TL kısmı. Baktığında son bir aylık dolar TL getirisi %3 ama euro TL olarak baktığında neredeyse sıfır. Şimdi burada da enteresan bir durum ortaya çıkıyor. Bu dolardaki güçlenme bizim en istemeyeceğimiz şeylerden bir tanesi. Çünkü bizim dış ticaretimiz dolarla borçlandığımız, dolarla satın aldığımız ve ihracatımızın önemli bir kısmını euro ile yaptığımız için orada zaten şimdi bunu bak sana söyleyeyim.
Sattığımız.
Denizli'ye seninle ineceğiz. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Enver'e bugün mü gidelim, yarın mı gidelim tartışmalarından sonra sanayici arkadaşlarla bir araya geldiğimizde ilk konunun bu olduğunu göreceksin.
Tabii tabii. Evet.
Enerji maliyetleri, zaten doğalgaza bir daha zam yapıldı. Ya bir de parite işte bizim belimizi büktü diye bunları duyacağız. Bu bizim açımızdan, makro açıdan bence önemli bir sorun. Ama bir süre daha da böyle devam edecek gibi de gözüküyor.
Hı hı.
Yani çok önemli bir euro dolar paritesine yukarı hareket beklemem. Bunun üstüne bir de petrol maliyeti binecek. Dolayısıyla mutlaka burada hele bir de kur tarafı var işin. Hani Semra Hanım'dı galiba, hanımefendinin sorusunu iyi yaşa. Hanımefendinin sorusunu biraz şey yapsa, genişleteyim.
Hep beraber.
Bu kurla ihracatçının işi iyiden iyiye zorlaşıyor. Dolayısıyla bir miktar önümüzdeki dönem ihracat, yani zaten bir zorlanma gözüküyor. Verilerde de, devletin kendi verisinde de gözüküyor. Onun için ihracatçı şirketlere dikkat etmek lazım. Petrol fiyatlarındaki yükselişler olumlu etkilenecek şirketler olacak mı? Elbette olacak. Hadi ben de kimseden şey yapmayayım, rol çalmayayım. Onda İsmail gibi, Çağlar gibi, Yunus gibi ismini unuttuğum arkadaşlarım varsa şey yapayım, ne derler, nezaketsizlik olmasın. Onlar cevaplasınlar.